Hadi 3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft korku serisi 2 çekiyoruz. Arkamızda o korkunç yaratık hala burada. Son videoda bu yaratık vardı. Olmaya devam ediyor. Hulk'a benziyor. Birazdan yan...
Yine.
Evet işte onu diyordum ben. Hulk'a benziyor. Onun yanından geçeceğiz birazdan. İlk videoyu tepkiniz nasıl oldu bilmiyorum. Çünkü daha videoyu yayınlamadan ikinci bölümü çekiyoruz. İkinci bölümün yarısını çekeceğim. Pazartesi, bugün cumartesi.
Hii.
Yarın pazartesi çekmeye devam edeceğiz. Ne oldu oğlum?
Bak önüne bak önüne.
Evet görüyorum. Tamam. Bakma ona. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız daha tepkinizi bilmiyorum tabii ki de ama neyse. Devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca şey yapmayı unutmayın. Neydi lan? Yorum yazmayı unutmayın. Başka seriler istiyorsanız yorumlara yazın tabii ki de. Tekrardan söylüyorum, ses sorunu var. Kusura bakmayın. Bununla çekiyorum mecburuz. Şimdi abi arkadaki Hulk'un yanından gidelim diyecektik. Yok. Nerede o?
Hayır hayır. Bak şuraya. Gel gel buna görmüyor musun?
Nereye bak? Oha!
Oğlum.
Seni izliyorum.
Evet. Sen video girişi yaparken aldın.
Harbi mi? Gözükmüştür videoda o zaman.
Evet. İsmail bak bir şey keşfettim.
Heh.
C'ye basılı tut. C.
Bekle, üstümdeki gereksiz eşyaları atayım.
Tamam mı? Dur ben de atayım, ne atalım?
Ölüm belgemizi falan atalım ya.
Harbi lan ben atmışım.
Evet, C'ye basılı tuttum.
Evet şimdi fare, hani farenin üzerindeki şey var ya. Böyle ileri geri.
Evet. Oha!
Evet.
Daha da yakınlaşabiliyoruz.
Evet hem de hayvan gibi yakınlaşabiliriz.
Oğlum bu ne? Samsung S24 Ultra gibi lan.
<laughs> 100x. 100x <laughs> zoom.
Harbi oğlum ya. Hadi gidelim.
O ne?
Evet.
Fırtına fırtına fırtına. Bak bak şuraya bak.
Hani? Hani?
Lan.
Ana! Dur yanına gidelim.
Gel gel.
Büyüyecek mi bu? Ananı! Kırmızı gözler var. Abi fırtına değil bu.
Hayır beni aldı.
Oğlum fırtına değil.
Sen
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
MLG yaptım.
Aha beni de alıyordu, alamadı. Alamaz. <laughs> Neyse bak ya. Nasıl yapıyorsun oğlum?
Aa suda öldü. Lan bu ne?
Nasıl yaptın oğlum? Oğlum bu ne, fırtına gözü. Hadi gidelim.
Nerede? Nereye gidelim abi?
Abi gel bugün cesaretli olup kırmızı noktaları keşfetmeye gidelim.
Aga kırmızı noktaya doğru gidelim diyorsun yani değil mi?
Aynen öyle, gel bakalım. Evet örümcek.
Lan.
Bu nasıl örümcek?
Bu ne?
Telefonu pişiriyor.
Telefonu pişiriyor.
Lan bu ne? İyi, Herobrine.
Herobrine çıktı.
Oo! 5.5 vuruyor.
Kaç?
Sonra yardım. Lan abi.
Ya.
Lan 5.5 vuruyor.
Abi ben kaçtım. Enes neredesin?
Öldüm. Köydeyim. Geliyorum.
Ananı satayım.
Abi ölecek olursan sunucudan çık.
Tamam, yeniden canlanma noktamı aldım. Çok fena kovalıyor bu arada.
Evet evet. İsmail sen neredesin?
Ben ebesinin nikahındayım, hala geliyor. Yüzüyor valla. Abi bu arada ben bunu öldürmeye çalışayım o zaman, kalkan arkası vuramıyorsa.
Abi ama karada öldürme, suda öldür bence.
Karada daha iyi.
Nasıl karada daha iyi?
Kaplumbağa var lan. Gel, bu beni unuttu herhalde. Dur canı ne kadar?
Dedim.
60 kalbi var Enes.
Ne?
Abi şu an saldırmıyor, unuttu da 60 kalbi var bu arada.
Ben
Abi tipe bak ya. Ananı. Oy!
lan.
Allah'tan checkpoint aldım.
Nerede doğdun?
Tekrar yatağımın orada. Örümceğin yanında yani. Abi neredesin Enes?
Ya ben geldim de ölmekten korkuyorum.
Abi at şu ölüm belgesini. Bu şerefsiz hala burada ya. Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nerede o?
Seni görünce kaçtı.
Kim?
Örümcek.
Bu niye böyle korkuyor lan?
Oğlum sen neredesin?
Amazon ormanına girdim de. Vurdum. Aha vurdum valla.
Kaçsana.
Vurdum abi, kaçıyorum. Neredesin? Sana doğru getiriyorum.
Yatağının yanındayım.
Yılan var oğlum, yılan var. Ananı. Çok hızlı. Çok hızlı abi. Oha. Prime açtı aga.
Gördüm İsmail. İsmail bir sürü var.
Ondan.
Ha evet iki tane var.
İki tane oldu. Beni öldürünce çoğaldı lan bunlar.
Ha.
Abi bunlar çok fena. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar videoyu beğenin yoksa bu örümcekler akşam yatağınızı gelecek.
İsmail gel gel uyusana bir.
Enes hadi gidelim madene. Bana bir kazma yapsana bari son.
Tamam abi. Abi gel gel orada yaparız. Bu arada sen benim o işaretlediğim yeri görebiliyor musun?
Enes. Yok.
Karşıdaki.
Bilmiyorum ki. Enes işaretlediğin yeri bilmiyorum, görmedim ki. Ne var?
Bak karşıda. Görebiliyor musun sen?
Sende işaret mi var?
Evet.
O zaman bende yok.
Haritada işaretledim yer. Böyle upuzun bir çizgi var.
Bende yok işte. O ne oğlum? Goat lan.
What mı? Yani Messi.
Hayır Ronaldo, Ronaldo.
Hatta gel buraya bir ev yapak. Ama hiç odunumuz yok lan.
Abi işte ben sana söylüyorum, hazırlıksız girmeyek şuralara ya.
Dur abi dur. Odun kazak.
Chat biz olun siz de abone olun ya.
5 minutes later.
İsmail buradan gemiye baksana bir. Bak.
Oha. Dur buradan 100x yapayım da.
Evet işte ben de öyle bakıyorum. Çok iyi lan. Ve ateş fırlatıcılar falan var.
Oğlum.
Aga dur şuraya bir çukur.
Dur ben bir madeni 100x yapayım ya. O ne? Enes madenci var. Oğlum yaşlı dede var lan.
İsmail gel gel yatağı şuraya koy.
Lan gel gel oğlum, baksana buraya. 100x yapsana yap benim baktığım yere.
Lan yaşlı dedi.
Hey baksana bize oğlum.
Abi orada başka bir şeyler de var da neyse. Sen yatağı şuraya koysana abi. İsmail senin başlığın yok değil mi? Al sende olsun.
Oo, karakteri yapacağım yapacağım diyorum, unutuyorum hep.
Aga nereden gerek?
Şu yaşlı dedenin yanına gidelim, kaybolmuş.
Abi o bize de saldırabilir ha.
Yaşlı dede o kadar vahşi mi lan? Ben 100x yapmaya devam edeyim. Demir gördüm buradan. Burada da demir var. Girmeden şu an demirleri gördüm bile Enes. Sen bana taş ver, ben sana hediye vereceğim.
Ne vereyim abi? Taşım yok. Kazma attım ya abi.
Hani? He, helal olsun ya. Gel al.
Ha, örümcek ağı falan var.
Kapı var bu arada burada.
Bunları sakın kırma. Ha, örümcek çıkıyor çok fena.
O az önce bizi öldüren örüm.
O değil de biraz daha düşüyor ama kötü yani gene de.
Bu arada ben bayağı demir kazıyorum.
Bak.
Sen neredesin ya? Aa Creeper.
O ne düştü?
Creeper Creeper arkanda.
Allah! Son anda gördüm.
He o fark ettim. O ne? Enes gözler bir şey izliyor bu arada bizi.
Evet zaten. Bakma ona. Bakıyor musun?
Evet. Bir şey yapamıyor ki.
Abi okun falan var mı? Ona sıksak.
Sadece zıplıyor.
Gerek. Aga biz niye bu kadar az demir buluyoruz ya?
Ben bu arada hepsini aldım ki Enes. Enes ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Oğlum şey olmadı. Elmas!
Nasıl?
Allah'ıma Kur'an'ıma elmas buldum.
Dur dur dur. Gerçek olmayabilir. Gerçek olmayabilir.
Ya bot Enes uzaklaşıyorsun bak işte ya bak. Vallahi sinir ediyorsun ya.
Abi o gerçek olmayabilir. Dur.
Nasıl gerçek olmayabilir oğlum?
Kazak diyeceğim de inşallah gerçektir.
Oğlum bir dakika, demir şeyin yok mu? Gel demir pişirek. Gel 32 tane demirim var benim.
Oha! Niye söylemiyorsun oğlum? Gel.
Oğlum sana söyledim hepsini ben aldım diye.
Helal abi.
Dur ben de koydum.
Oğlum nasıl sahte olsun Enes, mal mısın?
40 tane. İsmail set yapabiliyoruz bu arada kendimize ama setten önce bir demir kazma yapak.
Ne kadar demirin var senin?
Ben koydum işte hepsini. 8 tane.
Bir tane. 24'e 24 müydü set?
Aynen.
Tam bir tane demir bir dakika, demir bulmaya devam edelim gel.
Aga burada demir yok.
Al işte burada demir var. O sen herhalde demirleri göremiyorsun ha.
Nerede abi?
Aha göz bana bakıyor, gülüyor şu anda. Enes göz dibimde, yanıma gel.
Hadi.
Yanıma gel.
Geldim.
Gözü görüyor musun?
İsmail bu arada bir tane yaratık çıkacak ya da gerçek elmas. Bence değil ama neyse.
Nasıl yaratık elma? Oğlum öyle bir şey mi var?
Evet modlarda var.
Çık bakayım şimdi göreceğiz. Burada elma çıkması imkansız bu arada.
Evet işte kır bir. Belki de gerçek elmastır bilmiyorum.
Dur abi, büyük yaratıklar o zaman hazırlanak dur.
Kır.
Abi sen bir sakin ol. Bu arada üstümde zaten demir varmış ya.
O ses ne?
Dur sana yapıyorum, bekle al.
Kedi Vader.
Nerede?
Bir şey gözüktü. Aa Kedi Vader sesi. İsmail gel. Kapat, görebildiğin her yeri kapat. Önünü kapatsana. <laughs>
Oğlum öldüremez ki.
Lan nasıl öldüremez ki? Al abi yanında yün var mı?
Yün var.
Benim de var. Gel buraya spawnlamak direkt.
Al yap.
Oraya giderken.
Bekle demirler alıp geleyim o zaman.
Aga.
Hazırla Enes giriş şeyini.
Sen kassana bu elması.
Tamam oraya da aç da güzel böyle girek. Kırıyorum Enes. Aha yaratık, vallahi yaratık. Kapat.
Ha, tamam sana dedim. Güçlü değil, güçlü değil.
Heyecanlandırdı lan. Gel set yapak ya.
Aga yapak da okey düveler orada bu arada.
Tamam ben yapıyorum ikimizi.
Korkuya lüzum yok, gidek mi?
Dur dur gel gel bir dakika sakin ol. Önce set yapak.
Sağ ol abi, alamıyorum. Aldım.
Geldi bir şey geldi ses.
Gir içeri, gir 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 yapak.
Abi o elmasa üzüldüm ya. Tamam gel hadi gel.
Şey canavara gidek. Orada mı?
Oğlum sana diyorum ya bir şey yok.
Aa ip de lazım ama ya.
Herobrine'i gördüm, Herobrine'i gördüm.
Aa, daha demin yakınınızda canavarlar var diyordu.
Abi olabilir yani, korku mu da sonuçta. Neyse arkadaşlar bu arada dediğim gibi şimdiki hedefimiz dışarı çıkıp gerekli malzemeleri bitirip ve evimizi yapma. Ana canavar geldi.
Ne?
Kapat kapat. Hulk geldi oğlum. Hulk geldi lan.
Ne taraf? Nerede?
Aha.
Aa burada.
Ne kadar vuruyor? Bir dakika bir dakika. Bir dakika vurma vurma.
Vur.
Arkadaşlar ilk başta gördüğümüz Hulk burada işte. Tamam.
Öldü.
Demek onun şeyiymiş. Enes al al. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bugün Dabbe bizi. Aga altı boşluk ama. Ana kırmızı gözler. Yok yok yok. Enes neredesin?
Yok oldu, yok oldu.
Aha. Aha.
Aman.
Bizi burada yakalarsan nane yedik, haberin var değil mi?
Naneyi yedik de zaten geri döneriz.
Aşağı mı inelim yoksa adam gibi yukarı kazıp mı çıkalım Enes? Ben aşağı inme taraftarı değilim.
O zaman yukarı çıkalım.
Çünkü hani bizi yakalarsak. Aha sulu yere açıldım, gel gel. Enes kazanmıyorum. Aha su nefes alma iksiri var. Artık sudan nefes alabiliyorum. Vereyim mi sana, vereyim mi?
Ben ölüyorum.
Lan vereyim. Aga gir gir.
Giremedim abi. Problem
K-Deliver sesi geliyor Enes. Sende var mı sende o ses?
var.
O zaman senin orada. Geliyorum yanına. Aa bu sensin. <gasps> Aa!
Hop lan.
Onları
Bana mı geliyor, ben arkamı göremiyorum.
da abi.
Abi burada çıkış varmış. Abi KD Labor'la karşılaşmış olduk. Bence o köy iyi değil Enes ya. Biz o gün beğenmemiştik zaten ya.
Tamam başka köye gidelim o zaman.
Dur bir dakika bakalım haritaya. Aa var var var, köy var. Bir dakika önce yuvarlak şeye gidelim Enes. Yuvarlak bir şey var, o ne?
Ha o ne lan?
Takip et beni, takip et. Köyü geldi hemen. Yuvarlak şey şu an altımızda. O ne? Abi şurayı görüyor musun?
Ananı bu ne?
Oha, ayin yapılıyor oğlum.
Ha burada mezar var, dur dur. Çekil abi.
O benim.
Ama dur dur atlama.
Enes çıkış yolu aç da bir şey olursa kaçayım diye.
Abi kaç.
Abi bir şey olmadı.
Ne var içeride?
Zümrüt şey bir de Ender Pearl falan çıktı. Aha Enes al senin olsun. Atıyorum. Attım eşyaları aldım.
O ne?
Dur dur bekle, gitme gitme, beni bekle Enes. Şu an envanter düzeltiyor. Enes lan bir şey çıktı. Abi bir şey çıktı kocaman. Kocaman kocaman.
Kaç.
Abi köyün bir evine gir. Gir gir Enes, kapıyı açık bırak. Kapıyı açık bırak dedim sana.
Demir golem saldırıyor sanki.
Bakıyorum ona.
İsmail spawn al, spawn al.
Arkamızda. Arkamızda.
Kapat.
Uçuyor uçuyor oğlum, uçuyor. Ben geri çıktım. Abi bir şey daha var orada. Oha bu ne Enes?
Hadi oldu.
O ne, o ne geldi?
Lan kapıyı aç.
Aç aç kapıyı! Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Oğlum her yer simsiyah. Oğlum sis oldu lan. Geldi geldi, kapıyı açmaya çalışıyor.
Lan ben de etrafta çok fena bir şey var.
Abi şu an her yer sisli. Abi bu o işte uçabiliyor uçabiliyor.
Lan creeper'a bak. Aa! Lan camdan girecek.
Bana saldırıyor ya bu. Diyor bu arada hala.
Evin
Bak Enes önümde var, baktım yönde sıkıştı bu mal. Enes önümden çekil.
Lan ev kırıldı.
Lan önümden çekil, oyun bug'a girdi. Ben açıldı, bende açıldı, geri gir geri gir. Abi bence çıkak, başka eve kaçak.
Ben bunu diyorum.
Gel gel. Neredesin Enes, gel. Gel gel gel. Aç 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 aç. Abi az önce uçan yaratık mezarın içinden çıktı bu arada, haberin olsun.
Nasıl ne? Oha.
Aha köylüyü öldürmüş.
Lan o oha. Bunu o mu yapıyor?
O yaptı.
Tamam abi. Ama dur abi, önüme bir blok alayım.
Aha içeri girdiğim anda bir şey oldu. Neredesin Enes?
Basamak falan vardır oğlum. Ona basmışsındır.
Aha demir kılıç. Tamam.
Hii, bir şey geliyor.
Aşağıda gördüm. Aga baksana zombiye be. Tamam.
İyi patladı ay. Adam yüzüme patates fırlattı.
Abi gördüm işte, o bizi takip ediyor dedim ya sana. Aha. Aha gene Enes, gene geliyor bir şey. Karanlık oldu her yer, göremiyorum etrafı. Abi şu şerefsiz geldi.
Adam
Köye doğru gel gel, köye doğru. Geldi bana doğru geldi.
sana gel.
Bu arada ben onu öldürürüm. Gel gel öldürürüz gel. Tamam bu bana. Aha tamam böyle ölürsün lan. Ana kendine bir.
Geliyor. Aa,
Bu arada ben karşıya atladım Enes.
geliyor.
Neredesin? Ya uçan şerefsizler geldi.
Ben o şey.
Enes iki taneler. Kaçamıyorum bu arada, iki tane olmuşlar.
Abi sen neredesin? Ben seni göremiyorum ki.
Ben seni görüyorum, yanına geliyorum.
Tamam kuleye gel, kuleye gel. Kapıyı kır.
Gelemiyorum gelemiyorum.
Kapıyı kır. Kapıya taş koydum.
Aha.
Onları satayım. Tamam gel abi, köye doğru koşak gel.
Enes gel şu tepeye çıkalım, o portalı alalım.
Tamam gel.
Aha! Abi yemin ederim ağaçların arasında bir şey zıpladı. Bak kedili bire benziyor.
Gel bakalım.
Aa burada Allah'ıma Kur'an'ıma burada bak. Şu dev olanla bir tane siyah yaratık geliyor bize doğru. Abi bir şey yok, Allah senin olsun. Abi var var var. Hatta çok garip bir şey var. Gidek mi ona?
Ne tarafta? Ha gördüm evet, o ne lan?
Ona gidek ya, ona gidek.
Değil. Tamam abi. Diğer şeylere geçmişsin ben.
Abi şu an çok iyi yani. Gittiğin yön doğru bir yön. Sen aşağımda mısın?
Aynen. Dur. Ağaca çıkıyorum.
Dur bir dakika haritaya bakalım. Bu arada hızlı ilerliyoruz. Sağımızda kaldı ve onun yanında bir tane daha bir şey var. Bu arada kale var.
Gibi böyle. Turuncu.
Oğlum kale var.
Ne? Oo! Kaç kaç.
Enes aşağı aşağı gel, aşağı dur. Tamam doyurdu. Abi kaleye bakalım çok. Aa Herobrine. Sağa gel, beraber gidelim gel.
İçinde şey de olabilir, yağmacı da olabilir ha. Ölmek sonra.
Gel bakayım. Birinci evimiz bu.
İsmail temkinli ol. Hemen girme.
Aha şey var şey. Bu ne Enes? Çağrıcı, canavar çağrıcı.
Ne?
Uy sınırsız ek. Çık çık çık. Çık çık abi çık.
Uy! Al abi al.
Sihirli karpuzları zor günlere saklayalım.
İsmail gel hızlı.
Dur bekle Enes. Dur oğlum bir envanter düzenle.
Yatak var. Spamlanak mı?
Akşam oluyor, tamam aldım.
Hava sana da gelmedi mi o yazı?
Bilmiyorum, bakmadım. Enes yukarı çık, gel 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 yukarı gel. Kaleye doğru koşsak mı ya? Şimdi de bilmiyoruz. Bak terk edilmiş kaleye benziyor. Uy oğlum sabahlar burası ne güzel be. Koş kaleye koş. Aha merdivenden mi çıkak yoksa neyse merdivenden. Çık, bende demir kılıç var.
Öldürdüm geldi.
Abi sende Optifine var mı ya?
Ben de dur koydum bak seni.
Aha altın elma. Bir tane altın elma buldum.
Oo.
Oklar benim.
Oha kılıç.
Sen demir kılıç mı?
Aynen aldım.
Bende var.
Arbalet.
Aha gel gel Enes gel. Dede burada. Ananı satayım. Dört kalp ananı öleceğim.
Öldürdüm.
Ölüyordum. Bir dakika bir dakika. Yemek yemek bir dakika.
Bu arada İsmail çanta yapalım mı? Ama şu an değil.
Yapak ya. Yapak şimdi yapak şu an yap.
Malzememiz yok. Bak 4 tane ip, 4 tane de demir.
4 tane ip, 4 tane.
Ha demir var.
4 15 tane demirim var. İpim de var.
İpin kaç tane var?
Al burada var, gel gel. Mal mısın oğlum? Bunlar ne?
Bu adam yapıyor bu sporu. İsmail yaptım.
At bak. Ana! Çok iyi lan, ben en değerli eşyalarımı koyuyorum içine. Bu arada 2 tane altın elmam var. Al bir tane senin olsun. Şimdi ok çantadayken arbaleti vursam ne olur? Oluyor mu? Olmuyor aga. Üstüm tertemiz oldu lan Enes. Bu arada sırtımıza da takabiliyormuşuz.
Nasıl takıyorsun abi?
Şeyi yerine, göğüslük yerine koyacaksın. Tipe bak ya.
Nasıl açacağım ben şimdi?
Ne?
Ha dur dur.
Oğlum keşke böyle bir harita gelse normal şeyi.
Bu arada biz üst kata çıkmadık. Gel gel.
Orası boş, ben çıktım. Aga direkt biz o eve yol mu çeksek ya?
He.
Bu arada o arı bir şey var. Arı Enes kayboldu. Tamam o zaman o yatağa dönelim gel. Dön dön oraya girme, inme. İn.
Abi niye?
Abi ters tarafta değil mi yatak?
Tamam aşağıdan gitmeyeceğiz mi abi?
Hadi gidelim gel.
Ya abi.
Atladım. Atla Enes atla koş. Enes sen gel sen koş. Geldin mi? Tamam. Ne gerek var? Enes neredesin ya?
Abi ben sandıklarda bir şey bırakmıştım, onlara bakıyorum.
Kulede misin yani?
Aynen dur geliyorum şimdi.
Oh. Zom.
Ay. Ödüm koptu lan.
<laughs> Bu arada bir şey var.
Lan. Sen nasıl gördün?
Nasıl fark et? Bilmiyorum bu arada ama gördüm. Dur atlama direkt.
Abi halıyı nasıl kırdın sen? Helal lan sana.
Abi ben bilmiyorum ama gördüm. Sandık var. Aa bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tamam, bugün yaratıkları iyice gördük. İlk başladığımıza göre daha zordu. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Ön plana çıkartalım. Serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazın ya da eğer başka bir şey istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.